Self Edition'dan herkese merhabalar. Ben Nazile. Kimlik dosyamızın 7. bölümünde bugün sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde özgürlük, otantiklik ve modern kimlik hakkında konuşmayı planlıyorum. Özgürlük kavramıyla başıboşluk kavramının, serbest olmak kavramlarının birbirinden ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Bu ayrımın farkına varamadığımızda çok kafaların karıştığına %100 eminim ve bizim ülkemizde bunun yaşandığına hele %100 eminim. Çünkü bizde özgürlük çok farklı algılanıyor. Halbuki felsefede işleniş şekli bunun daha farklı. O yüzden biraz bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Felsefecilerin gözünden özgürlüğü kimlik inşasında bir işlemek istedim. Özgürlük modern kimliği nasıl şekillendiriyor ve insan özgürlükle neden bu kadar zorlanıyor? Bu bölümün temel sorusu bu olacak. Bu soru sadece felsefi bir tartışmadan ziyade modern insanın böyle her gün sessizce yaşadığı bir iç çatışma bana kalırsa. Çünkü kimlik yalnızca ben kimim sorusuyla kurulmuyor. Aynı zamanda nasıl seçimler yaptığımız, bu seçimlerin sorumluluğunu nasıl taşıdığımız da ve aynı zamanda tabii özgürlüğün yarattığı o yalnızlıkla nasıl başa çıktığımız tarafından da şekilleniyor. Bu bölümde mükemmel bir muhteşem üçlümüz var. Jean-Paul Sartre, Varlık ve Hiçlik eseri. Simone de Beauvoir'ın Second Sex eseri, bu ikinci cinsiyet. Erich Fromm'un da Escape from Freedom eseri var. Özgürlükten Kaçış. Bence bu kitapları okumayan yoktur. Çünkü üçü de çok acayip derecede temel eserler. Yani üniversiteye girdiniz hemen bunları okuyorsunuz gibi bir şey bana kalırsa. Üçü de mükemmel. Her biri bu modern kimliğin bir başka yüzünü benim için görünür kılıyor ve gerçekten bütünlüklü oluyor. İlk olarak Sartre'dan başlamak istiyorum. Sartre bana kalırsa insanlar tarafından Nietzsche gibi böyle çok yanlış anlaşılan bir filozof. Çok varoluşçu ve gerçek manada insanın tek başına kaldığında neleri nasıl başarabileceğini, buradan biraz varlık ve hiçlik duygusunu çok derinlemesine gözler önüne seriyor. Nietzsche de bence aynı şekilde. O yüzden doğru okumalar yapmak bence çok faydalı olabilir. Sartre'ın en temel iddiası insan özgür olmaya mahkumdur iddiası. İnsanın başlangıçta herhangi bir kimliğinin ve etiketinin olmamasını aslında burada vurgu yapıyor. Ne olduğumuzda seçimlerimizle biz kendimiz karar veririz diyor. Bu yüzden de özgürlük aslında bir imkan değil, bir zorunluluk gibi ona göre. Burada özgürlük bir seçim gerektiriyor. Seçimler sorumluluk sonucunu doğuruyor ve bu sorumluluklarla da kaygı meydana geliyor. Bu kaygı modern kimliğin zaten en temel gerilimi, hepimizde var. Bir şey seçmeye korkmak, o seçimin sonuçlarına katlanmaya korkmak gibi. Sartre'a göre insan sadece yaptığı seçimlerle de değil, kaçındığı, ertelediği ve yok saydığı şeylerle de kimlik oluşturuyor. Bu bir karakter haline geliyor çünkü insanda. Şu cümleler mesela Sartre'ın perspektifinde kaçış cümleleri. İşte ben böyleyim.
Mecbur kaldım da yaptım. İşte elimde değildi, ben ne yapabilirdim? Şartlar izin vermedi, yoksa ben şunları da yapardım gibi. Bu insanın hiçbir zaman tamamlanmış bir kimliği yoktur bu tabloda. Çünkü kimlik sürekli değişen bir süreç. Her kararla yeniden kuruyorsunuz. Kimlik özgürlüğe verdiğimiz aslında sürekli bir yanıt. O yüzden de hani sürekli gelişim ve değişim burada söz konusu. Bu modern insan için çok ağır büyük aslında. Çünkü sınırsız seçenek dünyasında seçim yapmak geçmişe kıyasla katlanarak zorlaştı. Seçenek arttıkça sorumluluk da artıyor. Sorumluluk arttıkça da kaygımız büyüyor. Bu noktada özgürlükten kaçmak için de Sartre insanın geliştirdiği en kritik mekanizmayı anlatıyor. Bad faith. Burada bad faith'in ben tam manasıyla Türkçe'ye nasıl çevrildiği konusunda emin değilim çünkü kötü niyet olarak çevrilmiş ama bu bir niyetten ziyade şey gibi, tercih gibi bir şey. Ama anlam olarak kendini kandırmak tam olarak zihnimdeki karşılığı. Bu kendini kandırmak, özgürlük sorumluluğundan kaçmak için kişinin kendine sürekli olarak söylediği yalanlar. Mesela bunun tipik hepimizin bildiği kaçış şekilleri var. Başka seçeneğim yoktu, koşullar beni buna mecbur etti. İşte ben böyle bir insanım, ne yapabilirim işte. Ya da herkes böyle yapıyor, tek ben miyim gibi. Sartre'a göre aslında burada seçmediğini düşündüğün şey bile bir seçim. Yani sen bir şeyden kaçındığında da onu tercih ettiğin için bir seçim yapmış oluyorsun. Kendini kandırma, kimliği dışarıya devreden bir mekanizma. Kişi özgürlüğünü inkar ettiği anda kimlik de zayıflıyor tabii ki. Çünkü sen sürekli olarak dış yönlendirmelere mecbur kalan bir birey haline geliyorsun ve burada bir kişilik ve bir kimlik görmemiz çok da mümkün olmuyor. Bu yüzden Sartre için otantiklik, duygusal bir yoğunluktan ziyade basit bir farkındalık aslında. Kendi seçiminin farkında ol ve sonucuna sahip çık. Ne fazla ne eksik. Elinden gelenin hepsini yaptığına emin olduğun yerde aslında bu meydana gelecek. Sartre'ın kimlik anlayışı böylece bir ilk temel oturtuyor zihnimize. Yani bir temel atıyor. Özgürlükten kaçtığın ölçüde kimlik kaybolur. Bizim temelimiz şu an bu. Bunun üzerine Beauvoir'dan biraz bahsetmek istiyorum. Özgürlüğün bireysel değil de ilişkisel bir gerçek olduğundan bahsediyor. Gerçekten çok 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 muazzam bir kitap. Yani bu üçü içerisinde üçünü de okuyamam, hangisini okuyayım derseniz bence Simone de Beauvoir'ı okuyun. Simone de Beauvoir modern kimlik tartışmasında çok kritik bir boyut ekliyor. Özgürlüğün tek kişilik bir süreç olmadığından bize bahsediyor. Buna Taylor da bahsetmişti ilk bölümde. Ötekinin gözünden de kendini değerlendirmek. Beauvoir'ın en vurucu cümlesi bence eserde şu: hiç kimse yalnızca kendi için özgür olamaz. Bu cümle gerçekten kimliğin sadece içsel bir inşa olmadığını, aynı zamanda böyle toplumsal bir karşılaşma olduğunu da bize gösteriyor. Kimlik içsel bir yönelimdir ama aynı zamanda başkalarının varlığıyla da şekillenen bir süreçtir. Çünkü otantiklik böyle kişinin özgürlüğünü başkalarının özgürlüğünü yok saymadan yaşaması aynı zamanda. Yani sınırlarınız var ve bu sınırlar çerçevesinde bireysel kapasitenizi özgür olarak meydana getirebiliyorsunuz. Bu durumda bireysel kapasite ve etik sorumluluk aynı anda işleniyor. Burada Beauvoir bize çok güzel bir katkı sunuyor. Yani kimlik bireysel özgürlükle ilişkisel sorumluluğun kesiştiği noktada meydana geliyor. Bu çok güzel bir cümle. Yani bu çıkarımı biz hayatımızda motto olarak sürekli kullanabiliriz. Yani benim özgürlüğüm okey tamam ama ilişkisel sorumluluğum da söz konusu. Yani bu etik sorumluluk alanını es geçmemek gerekiyor. Bu Sartre'ın bireysel özgürlük vurgusunu tam olarak tamamlıyor. Yani özgürlük bir kapasite ise otantiklik bu kapasitenin böyle ilişkisel alanda doğru kullanılmasıyla meydana geliyor ve tam manasıyla resmi şekillendiren bir okuma oldu bu. Biraz burada Fromm'dan da bahsedelim. Fromm özgür insanın, modern insanın neden özgürlükten kaçtığından bahsediyor bize. Bu çünkü özgürlük dediğim gibi ilk bölümde de konuşmuştuk. İnsana sonsuz seçenekler okyanusu içerisinde olmak bir anlamda wow, harika, bütün seçenekler benim gibi gösterebiliyor ama burada onun getirdiği yalnızlık, onun getirdiği sorumluluk duygusu, bununla beraber meydana gelen kaygı insanı gerçek manada özgürlükten kaçacak hale de getiriyor. Yani ben sürekli her seçimi başkasına devrediyorum. Kaçıştan kastımız da bu. Özgürlük arttıkça ona göre, yani Fromm'a göre yalnızlık artıyor. Çünkü yalnızlık, özgür seçimler yapabilmek aynı zamanda bunu da gerektiriyor. Yalnızlık arttıkça tabii ki kaygı yükselecek. Kaygı yükseldikçe kişi özgürlükten kaçacak. Özgürlük aslında güzel bir fikir. Ama pratikte belirsizlik, kararsızlık ve yalnızlık da getirebiliyor. Bu nedenle aslında insan özgürlüğünün yükünü taşımak yerine farklı kaçış stratejileri de belirliyor. Burada mesela otoriteye teslimiyet var. Benim yerime biri karar versin. Buradaki otoriteyi kendiniz belirleyebilip tayin edebilirsiniz. Yani bir lider olabilir, bir ideoloji olabilir, bir ilişki olabilir, bir topluluk olabilir, bir kurum olabilir. Bunların her birinin altını çok güzel doldurabileceğimiz örnekler biliyoruz biz. Otorite geçici güvenlik sağlar insana, belki bir konfor alanı ama kimliği içeriden değil dışarıdan belirlemiş olursunuz ve bu otoriteye teslimiyet özgürlüğün yarattığı kaygıdan kurtarır ama kimliği yok edebilir.
Başka bir kaçış senaryosu da uyum göstermek. Benim için fark etmez. Aynen, hani her şeye aynen diyen insan tipi. Aynen aynen, kesinlikle öyle. Mesela kendi fikri herhangi bir belirttiği bir şey yok. Çünkü o cümlenin sorumluluğunu almak istemiyor. Ya da benim için fark etmezci insanlar mesela. Fark eder. Hani herkes için her şey fark edebilir. Bu anlamda herkes ne yapıyorsa ben ona uyarım. Onu yaparım zihniyeti. Automation conformity diyor buna eserde mesela. Çok güzel bir kavram. Modern insan çoğu zaman özgürlüğünü kullanmak yerine çoğunluğun değerlerine, çoğunluğun beklentilerine ve düşünce biçimine uyuyor şu anda. Böylece aslında görünüşte özgür bireyler söz konusu ama gerçekte başkalarının kimliğini giyen bireyler söz konusu. Fromm'un ifadesi burada çok güzel. Modern insan özgür değildir, sadece serbest bırakılmıştır diyor. Yani bu kesinlikle bütün özgürlük algılarını yeniden sorgulatabilecek bir cümle. Ben serbest bir birey miyim, özgür bir birey miyim? Bence bunu hepimiz sormalıyız. Bu görünürde özgürlük olabilir, özünde ama derin bir özbenlik kaybı yaşatır bence kişiye. Bir diğer kaçış noktamız da bizim sahte özgürlük. Her şey mümkün, o halde özgürüm. Yani böyle sürekli olarak sınırsız bir tüketim, sınırsız hız, sınırsız görünürlük, meşguliyet bolluğu, seçenek bolluğu. Bunlar tabii ki insanı sahte bir şekilde aldatabilir. Çünkü bunlar kimlik inşa edecek şeyler değil. Zaten bunu biz 6 bölümdür konuşuyoruz. Bunlar sadece insana sahte özgürlük verir, yüzeysel bir hareketlilik alanı sağlar. Gerçek özgürlük, gerçek manada seçimin sonucunu taşıyabilme kapasitesi gerçekten de. Yani bu çok güzel bir şey. Ben bunu yaptım, sonuçları da bana ait. Yani bütün ceremesini ben çekmeye razıyım şeklinde bir ortaya bir karakter koyabilmek lazım. Bu üç düşünürün yol göstericiliği birleştiğinde de böyle modern kimlik bence şöyle bir temele oturuyor. Yani özgürlükten kaçamazsın Sartre'ın temeli. Beauvoir bize özgürlüğü yalnız yaşayamayacağımızı gösteriyor. Fromm da özgürlüğe dayanacak içsel yapıyı geliştirmezsen kaçarsın diyor bize. Yani o temelde özgürlüğü taşıyacak kapasiteyi geliştirmemiz ve sağlamlaştırmamız gerektiğini vurguluyor. Burada otantiklik kişinin kendi özgürlüğüne dayanabilme kapasitesi aslında. Seçimlerimi fark ediyorum, sonuçlarına katlanabiliyorum, sonucunu taşıyabiliyorum. Bu anlamda kendimi kandırmıyorum. Başkasının özgürlüğünü yok saymıyorum. Özgürlüğün yarattığı kaygıyla da kesinlikle yüzleşebiliyorum. Bunların hepsi kimlik inşasının çok önemli parçaları. Kimlik böyle özgürlüğün duygusal ve etik yükünü taşıyabildiğin ölçüde derinleşen bir şey bence. Çok önemli ve niş bir şey.
Kimliği inşa etmek aslında özgürlükle bir anlamda bizi çok güzel yüzleştiriyor. Çünkü modern kimlik artık dışarıdan verilen hazır bir şey değil, içeriden kurulan bir şey. Bunu çok uzun zamandır konuşuyoruz. Kimlik bize ne olduğumuzu sandığımız, ne olmaktan korktuğumuz, neye dönüştüğümüz arasında böyle bir gerilimle şekilleniyor. Bu bölümün sonunda gördüğümüz şey aslında bence şu. Yani kimlik özgürlüğe verdiğimiz yanıtların toplamı. Seçim cesareti gösteriyoruz, kimliği inşa ediyoruz. Sorumluluk alıyoruz, kimliği sağlamlaştırıyoruz. Kendimizi kandırmıyoruz, kimliğimize karşı dürüst oluyoruz. İlişkisel etiği gözetiyoruz, kimliği olgunlaştırıyoruz bununla birlikte. Özgürlüğün yarattığı kaygıyla yüzleşiyoruz ve kimlik bütünleşiyor. Kimliği inşa etmek bu anlamda yalnızca kendini tanımak değil, bunu da görmüş olduk. Özgürlüğün ağırlığına dayanabilmek gerekiyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu bizim için kapanış cümlesi olsun. Özgürlük böyle her vurup parmağı savuracağımız, istediğimiz gibi hareket edeceğimiz bir alan değil. Kimliği inşa edebildiğimiz bir davetiye. Bu davete verdiğimiz yanıt da bizim kimliğimizi inşa etme sürecimiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.